Türkiye'nin yeryüzü yapısal düzlemini, yeraltı sularından başlayıp yeraltı, yerüstü kaynaklarına kadar, yeryüzü düzlemlerine kadar, yapısal düzlemlerine kadar hep beraber tanıtacağız. Hakkari'deki Ave Dağlı suyundan Maraş Nurhak'taki Ayran Deresi yeraltı suyuna kadar. Bu şekilde yer altından kaynayan su da var. Buna bu şekilde bembeyaz çıktığı için Ayran Pınarı adını almış bir yer. Bu Maraş Nurhak bölgesinde ve çok harika bir yani su kaynağı. Yeraltı suyu bu şekilde ayran gibi kabarıp yani çatlak yerlerden çıkıyor. Ve bu nereden geliyor derseniz şu karşıdaki görmüş olduğunuz dağların olduğu yerlerden buzullarla eriyen sular buraya doğru geliyor. Ve tekrar bakın. Bakın görüyor musunuz kabarcıkların çıkışını? Bu kabarcıklar nedir derseniz bu içerideki hava kütleleridir. Hava kütlelerini ne yapıyor? Bu şekilde kabarcık haline geliyor. Çok harika bir su. Ve ileriden de bakalım. Ve burada işte koyun besleyen, davar besleyenler böyle bir çadırlar kurmuşlar. Su hayattır işte. Su hayattır. Görüyorsunuz bakın. Burada yer altından kaynayan su böyle kabarıyor. Gördüğünüz gibi güzel derin de bir su.